Türk Birliği'ni kurmamız gayet kolay. Peki bugüne kadar niye kuramadık? İşte bugüne kadar niye kuramadık? Baktığımızda şimdi sıkıntı nedir? Sıkıntı şu. Türk devletlerinde şunu görüyorum. Bütün sorunları çözerken hakem olarak Rusya'yı seçmeleri. Hayır. Türk devletleri sorun yaşıyorsa sorun yine Türklerden olmalı. Bundan sonra nasıl olması gerektiğine dair bir anekdot paylaşacağım. Şimdi 30 yıllık sürece baktığımızda özellikle ilk bağımsızlık olduğu süreçlerde Türkiye'nin bir iç problemle karşı karşıya kaldığını görüyoruz. O yüzden biz kardeşlerimizle, bağımsızlığını kazan kardeşlerimizle tam manasıyla ilgilenemedik. Son 20 yılda birçok eğitim, kültür, ekonomi, işte sanat, spor her alanda kuruluşların teşkil edildiği ve faaliyetlere başladığını görüyoruz. Bu kuruluşlar inşa edilirken hemen bir an önce kardeşlerimizle bir birlik kuralım bağlamında dünyadaki örneklerine bakılmış. Yani Türkçe konuşan devletler parlamenter asamblesi gibi, Türkçe konuşan işte ülkeler gibi Frankofon ülkelerin birliğinin örnek alınmış ya da İngilizlerin kullandığı Commonwealth ülkeleri birliği alınmış. Bunlar İngilizce konuşan, Fransızca konuşan ülkeleri birliği anlamında eğitim, siyaset, kültür, parlamenter gibi birçok alanda işbirliğini savunan yapılar. Şimdi biz de bunu örnek almışız. Bununla dair birçok kuruluş var. Ama bizim onlardan farkımız var. Bizim köken birliğimiz de var. Dil birliğimiz de var. Kültür birliğimiz de var. Dolayısıyla o yapılar, yani Frankofon ülkeler ya da Commonwealth ülkeleri bir çatı altında toplanamaz ama biz bugüne kadar kurduğumuz Türksoy olsun, işte TÜRKPA olsun, Yunus Emre Enstitüsü'nün faaliyetleri olsun, Türk Akademiyası olsun birçok kurum var. Bunların üzerine bir çatıyla Türk Birliği'ni kurmamız gayet kolay. Peki bugüne kadar niye kuramadık? İşte bugüne kadar niye kuramadık? Baktığımızda Türk dünyasındaki ülkelerin aslında önce ekonomik anlamda konuya girmek istiyorum. Çünkü dünyanın bugünkü en büyük kavgası ekonomi üzerine. Türk dünyası devletlerine baktığımızda ayrı ayrı bir şekilde kendi kaynaklarına göre bir gelişme sürecini yaşadığını görüyoruz. Yani Kazakistan'ın, Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın yeraltı kaynaklarıyla hızlı bir atılım içerisinde olduğunu görüyoruz. Azerbaycan hakeza öyle. Kırgızistan'ın biraz daha tarıma dayalı yapısından dolayı gayri safi milli hasılasında biraz daha geri düştüğünü görüyoruz. Ama o da elindeki su kaynakları üzerine bir politika üretmeye başladığını görüyoruz. Ama fark ettiğim şey şu, birbirleriyle sanki mücadele içinde olan bir devletmiş gibi bir ikili ilişkilerin sürdürüldüğünü görüyoruz. Aslında bu yapı bir çatı etrafında Değerlendirildiğinde daha verimli kullanabileceğine inanıyorum. Bakın ekonomilere baktığımızda bu devletlerin aynı zamanda uluslararası örgütlerin içinde görev aldığını da görüyoruz. Yani Kazakistan 2011'de AGİT dönem başkanlığını yapıyor ya da Şangay İşbirliği Örgütü'ne dahil olunuyor. Türk Dünyası devletlerinin bugünkü gayri safi hasılaları 250 milyar dolar. Şimdi 250 milyar dolar deyince size devasa bir bütçe gibi geliyor ama hemen dibimizdeki Çin 13 trilyon dolar. Yani hiçbir şey. Ve dolayısıyla birlik içinde hareket edilmezse bu coğrafyadaki devletlerin büyük hegemonik iktisadi anlamda bölgesi durumuna düşme riskinin var olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bizim kurduğumuz yapıların bir an önce bir çatı etrafında, bunun adı Türk Keneşi olabilir, bunun adı Orta Asya Merkezi Devletler olabilir, bunun adı Türk Devletleri Birliği olabilir, Birleşmiş Türk Devletleri, hiç önemli değil adı. Önemli olan işlevi. Ve bunun bir an önce bu bahsettiğim işte Türksoy, TÜRKPA gibi yapıların bir an önce bu çatı etrafında Türk Birliği'ni kurması gerektiğine inanıyorum. 30 yıllık sürece baktığımda bu sürecin ağır aksak işlediğini görüyorum. Özellikle son 20 yıldır Türkiye'nin Türk dünyasına daha çok ilgilenmeye başladı. Kurumların kuruluşlarına baktığımızda öyle gözüküyor. Başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bu yapıların, ekonomik birliğin, Türkiye'nin yaklaşık 800 milyar dolar ekonomisiyle Türk dünyası devletlerine öncü olabileceğini de burada vurgulamak istiyorum. Niye öncü olacağını vurgulamak istiyorum. Bakın bütün Çin'in çıkmak istediği yol Türk topraklarından geçiyor. Tarihi ticaret yolu buradan geçiyor. Çin yıllardır alternatif yol arıyor. Uygur Türkleri üzerinden, Hazar'ın ve Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya ulaşmanın çabası içerisinde. Oysa tarihi yol bizim üzerimizde. Biz bu yolu değerlendirmeliyiz. 4 Mart tarihinde İlham Aliyev'in bir bildirgesi oldu. Biliyorsunuz Karabağ kazanımı diyorum. Çünkü kazanımı diyorum, Karabağ çözmedik. Hala problemli duruyor Karabağ. Yani biz sevinçle Karabağ çoğunu aldık diyoruz ama aslında Rusya eski model politikasıyla hala Karabağ sorun olarak tutuyor orada. Ama Türkiye diplomatik bir zafer kazandı burada. Zangazur koridorunu aldık biz. Nahçıvan'la Azerbaycan arasında ve Türkiye garantörlüğünde. Bu Türkiye'nin çok önemli bir başarısıdır. Niye başarısıdır? İlham Aliyev 4 Mart'ta şöyle bir çağrıda bulundu. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı üyelerine, bazı Türk Dünyası devletleri ve Pakistan da üye buna. Dedi ki bu yolu kullanalım, bu yolu ticaret yolu yapalım. Bu önemli bir girişim. Yani Çin alternatif yol ararken ekonomisi güçlenmeye başlayan, doğalgazı, petrolü olan, Kırgızistan gibi tarım ve hayvancılıkta kalkınma modeline uygun devletlerin hızla ivme kazanabilmesi için bu yolun kullanılması bizim için fırsat. Tabii bu kolay olacak mı? Tabii ki kolay olmayacak. Hiçbir devlet tutup da Türkler de artık birliğini kursun ya hak ettiler diyecek halleri yok. Ne yapıyorlar bunu? İki şekilde yapıyorlar. Özellikle Sovyet bekası olan topraklarda Ilımlı İslam'daki İslam'ın ılımlısı radikali yoktur ama böyle bir artık terminoloji oturdu dilimize. Ilımlı İslam modeli yapılarla o devleti ele geçirmek, ele geçiremediği devletin etrafında ya da ekonomik nüfuz bölgeleri etrafında sorunlu bölgeler ihdas etmek. Bugün Karabağ sorunlu bir bölgedir ve kaşınmaya hazırdır. Biz yabancı ajanslardan aldığımız bilgilerde Ermenistan'ın Karabağ'a silah taşımaya başladığını görüyoruz. Yani o bölge istikrarsızlaştırılacak. Türk dünyasının birliğine giden yolda. Ya da Fergana Vadisi. Fergana Vadisi bugün Türk dünyasının en önemli patlamaya hazır bombasıdır. Orta Asya'nın Çin'i denilen bölgedir. Çok karmaşıktır. Esklavlar vardır burada. Yani özel bölgeler vardır birbirleri içerisinde. Oysa bu sorunu çözmenin yolu çok basit. Konuşmamın başında söylediğim o yapılar bir çatı etrafında birleştiğinde, vizenin kaldırıldığı, ortak yatırımların yapıldığı bir yapıda oradaki özel bölgenin hiçbir sorunu olmayacaktır. Yani Kırgızistan içerisindeki Özbeklerin rahat dolaşım yapabildiği ya da Özbekistan içerisindeki Kırgız Barak yanılmıyorsam bölgenin rahatlıkla gidip gelebildiği bir ortamda, ticaret yapabildiği bir ortamda bu çatışmaların bizleri derinden üzen bu çatışmaların yaşanmayacağını görüyoruz. Ama asıl tehlike şu, elde edemediği ülkelere radikal İslam'ı ihraç ediyor dedik ya az önce, istihbarat örgütlerinin olduğunu da zaten biliyoruz bunu. Bugün Orta Asya'nın ortasına yeni Keşmir'i kuruyor egemen güçler. Elde edemediler, o zaman burayı istikrarsızlaştıralım. Şimdi sıkıntı nedir? Sıkıntı şu, Türk devletlerinde şunu görüyorum, bütün sorunları çözerken hakem olarak Rusya'yı seçmeleri. Hayır, Türk devletleri sorun yaşıyorsa sorun yine Türklerden olmalı. Bu birlik kurulursa sorunları da biz kendimiz çözeceğiz.